Geliyor mu?
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yani Avusturya'dan dönüyoruz. O yüzden açıkçası mutsuzum. Çünkü Avusturya cidden çok güzel. İlk öncelikle dur bir dakika. Konuşamadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Öyle. Yollar biraz karışık. Ama yollar falan aşırı temiz görüyorsunuz. Ortam böyle, ben arka tarafta böyle oturuyorum ve yeni tırnaklar taktım. Öyle şimdi gidiyoruz arkadaşlar. 10 gün boyunca yurt dışında sürttüm arkadaşlar. <laughs>
Hı?
İlk öncelikle Türkiye'den Polonya'ya Dünya Şampiyonası'na gittik. Ondan sonra buradan Avusturya'ya, şimdi Avusturya'dan da Türkiye'ye gideceğiz. Ve toplam 10 gün oluyor. 10 gün okula gitmedim. Çok iyi. <laughs> Ama tam sınavların başladığı zaman gideceğim. <clears throat> Ama ilk hafta gitmeyeceğim. Çünkü gitmeyeceğim. Nasılım?
Aslan.
Ve arkadaşlar bu arada Macaristan, Sırbistan, Yunanistan var değil mi Yunanistan?
3 tane ülkeden gideceğim. Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan.
Macaristan, Sırbistan, Bulgar. Evet. Ve arkadaşlar 3 tane ülkeden Edirne'ye geçeceğiz. Macaristan, Sırbistan ve Bulgaristan arkadaşlar. Bakalım kaç gün sürecek. Büyük ihtimalle yarın sabah Edirne'de olacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar ilk önce yola çıkmadan önce benzin alacağız.
Yok. Yok yok. Direkt
Arkadaşlar yanında küçük bir nehir var ama gözükmüyor.
Allah Allah. Bir yan yol daha gösteriyor ama neyse pahalı.
Evet, gördünüz.
Pahalı buraya.
Gördünüz.
Zaten aldın mı?
Şimdi arkadaşlar Macaristan'dan Vignet alıyoruz. Vignet'ı bilmeyenler için şöyle bir şey. İşte Macaristan'a girmek, işte Macaristan'ın yollarını kullanabilmek için.
Çok rahat ettik ya. Anlatırım vallahi. Çok çok güzel geçti.
Eğer almazsak arkadaşlar çok büyük polisler bize ceza yazıyor.
Çok teyze var 10 numara. 10 numara.
Hem de aşırı büyük.
Allah
Şimdi arkadaşlar tekrar benzin almaya geldik. Şu an Macaristan'dayız. Annem başı ağrıdığı için şu an haplarını <laughs> içiyor. İlaçlarını içti şimdi. Ben de çok acıktım zaten, halsizim. Bir kestirmişim zaten. Şimdi annem çikolatalı ekmek yiyecek. Yanımızda arkadaşlar McDonald's falan var.
Çok güzel bir ekmek koymuşlar.
Şimdi böyle ortam.
Açma ekmek mi lan bu?
Arkadaşlar ekmek çok güzel. Şimdi arkadaşlar arka kamera flashla çekiyorum. Biz şimdi Budapeşte'ye gidiyormuşuz değil mi? İsim doğrudur. İsim doğru söyledim inşallah. Orada biraz gezeceğiz arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar Buda'ydı değil mi? Buna neydi?
Budapeşte.
Bu da hem Budapeşte şehrine girdik arkadaşlar.
Budapeşte.
Şimdi işte biraz daha merkez yerlerine gideceğiz Budapeşte'nin.
Aman var o camdan çek.
Sergen çek şunu.
Ver şunu bana be. Ver.
Ya gerizekalı ya. Çek elini.
Ya yapma. Yeah.
Aa, şimdi burayı çek işte bak.
Oh my God!
Buradan sağa sapacağız. İstediğin bir yere park edebilirsin.
O karşıya. Karşıya gidelim mi?
Alı burası merkez zaten. Park et bir yere arabayı.
Nereye?
Al şunu artık benden.
Ya. Ay, anne. Ay.
Tamam. Oo, bir an arkamıza bırakılmış şeye bak.
Arkadaşlar
Tevur demi. Yukarıya bak ayza.
Oo.
Alı köprüden karşıya geç.
bir şey mi, burası iyi bir şehirmiş.
Oha.
Arkadaşlar girerken kötü dedim ama şuraya bakın, çok güzel. Yani etraf böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar şuraya bakın, evler değişik, bence güzel.
Evler nasıl?
Ama gene bence burada balkon kültürü yok gene. Çünkü
Balkona gerek var, adamlar bütün
şu arkadaşlar, şu çok dikkatimi çekti. Şöyle editle zaten işaretlerim. Bir de şöyle bir kilise galiba o da. Kilise gibi bir şey. Şöyle restoran da şöyle.
alacaklar.
Ve niye kaşık var burada restorantın? Haberler bak.
Ben
Arkadaşlar ama yerde cam kırığı çöp gördüm. Avrupa ülkesi olmasına rağmen yerde park, işte park yerinde cam kırığı çöp gördüm arkadaşlar. Şöyle küçük bir, görmeyecek kadar ama ben arkadaşlar gördüm. Şimdi gene gezeceğiz galiba arkadaşlar.
O yüzden
Burası çok güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar şuna bakın. Aa, çok iyi. Sen biraz fotoğraf çekin bana gönder.
karşımıza bir opera binası daha çıkacak ileride.
Şimdi arkadaşlar park ediyoruz. Şimdi arkadaşlar park. Şimdi ayırım arkadaşlar sesler duyuluyor ya, o yüzden edilemiyorum da. Arkadaşlar arkamızda da böyle bir şey var. Yanımızda da böyle bir şey var. Yapıtlar var. Şuralara bakın ya. Arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar burası. Şuraya da bakın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir kilise varmış. Aa! Park. Arkadaşlar ben yeni uyandım. <laughs> Ve gözümü açtığım gibi ülke değiştiriyoruz arkadaşlar. Burası neydi?
Belgrad.
Sırbistan, Belgrad. Arkadaşlar burası Sırbistan, Belgrad'mış. Şimdi şöyle bir, burası ne?
Bilmiyorum.
Şöyle bir güzel bir yapıda geldik arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şöyle 5x'e çekeyim. Normalde bence girebiliriz içeriye. Evet. Ama saat 2 falan yani arkadaşlar. Türkiye saatiyle 4 bu arada. 2 saat gerideyiz biz. Şimdi arkadaşlar dönüyoruz. Arabaya dönüyoruz. Çünkü arkadaşlar cidden burası <laughs> soğuk. Arkadaşlar Jungkook 3D mi? Hayır bir dakika, 7 ve 3D'de vardı galiba. <laughs>
Genel yapısı da çok eski. Ama buranın öyle değil yani.
Günaydın arkadaşlar. Ben bayağı bir uyumuşum arkadaşlar. Birkaç 10 dakika önce falan kalktım. Bir sürü yere gezecekmişiz bu arada arkadaşlar. Sofya olsun, Bulgar olsun, oraları falan gezecekmişim yani. Gezecekmişiz yani. Yeni uyandığım için şu an konuşamıyorum. Size ortamı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar ben buraya yastığımı koyup yatıyorum. Burada da köpüş var. Burada çantam var. Sonra burada çok tatlı bir geyik aldım. Bu var. Buraya koydum. Burada da maymun var. Maymunu ezmişim ben. Şöyle normalde bu ikisi burada duracak. Ama ezmişim. Sonra burada battaniye, montlar falan var. Sonra burada ayağım falan uzatıyor. Sonra Serkan Hoca da burada anneme yolu tarif ediyor. Annem de işte götürüyor, sürüyor. Ama da böyle hava güzel, güneşli.
Buralar köyleri herhalde.
Arkadaşlar şimdi benzin almaya
Gireyim mi oradan?
Yani.
geldik galiba.
Aa, İstanbul yazıyor. Ayza.
İstanbul yazıyor. İstanbul'a mı geldik? Arkadaşlar düşüyordum. Şimdi arkadaşlar tuvalete gidiyoruz. Ama böyle eko. Arkadaşlar şimdi Vignet almaya geldik. Size de göstereyim hemen. Bulgar'dan Vignet alacağız. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakkal da var. Sizi gezdireyim. Biralar, içkiler, her şey var.
Weakness for Bulgaria.
Bakın tişörtler falan var. Bakalım Bulgarların çiçekleri ne kadar değişik. Neyse. Odur budur, şudur şudur, budur budur. Odur, şudur budur. Odur. Böyle. Ama Haribo var. Aa bizde Haribo var. O Haribo iyi. Arkadaşlar.
Vignetimizi aldık.
Vigneti aldık arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız.
Otobanlarda yardıra.